Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. İlkim Tarot Dünyası'ndan İlkim ben. <clears throat> Sesim için kusura bakmayın lütfen. Biraz rahatsızdım. Uzun zamandır yine aynı şekilde birazcık yoğunduk. Ee, çok fazla sizinle birlikte olamadım. <coughs> Ee, bundan sonrası için ama yine aynı şekilde videolarımızı sürekli yüklemeye devam edeceğiz. Siz de lütfen kanalıma abone olup beni takip etmeyi unutmayın. Bildirimleri de açarsanız videolarımdan ilk önce siz haberdar olursunuz. Ee, bu arada en çok beğeni, en çok yorum yapan arkadaşıma e, bir açılım hediye edeceğim. Ücretsiz bir bakım yapacağız. Kişiler arasından bir seçim yapılacak. Bilginiz olsun. Videom her zamanki gibi zamansız zamana niyetlidir. Beni takip eden ve edecek olan arkadaşlarıma geçerlidir. Lütfen aklımızdaki kişilerin yüzünü göz önünde bulunduralım. Ee, bir soralım bakalım aklımızdaki kişilere <clears throat> bizimle alakalı günlük duygu, düşünceleri, enerjileri nelermiş, ee, neler düşünüyorlar, neler hissediyorlar. Katina destemden yardım almak istiyorum. Bir soralım bakalım. <clears throat> Lütfen güzel dileklerinizi göndermeyi unutmayın. E, aklımdaki kişi, ayrı olduğum, küs olduğum, iletişimin olduğu, olmadığı, aklımdaki kişi her kimse. E, benimle alakalı duygu, düşüncen nedir? Ne düşünüyorsun? Ne hissediyorsun diye bir soralım. <clears throat> Arkadaşlar burada diyor ki, güneş kartımızla geldi bu arada. Çok güzel bir karttır biliyorsunuz. Ee, benim de aynı şekilde desteler içerisinden en sevdiğim kartlardan birisidir. Aslında diyor ki sen benim hayatımda böyle bir güneş gibiydin. Yani bir güneş gibi parlıyordun. Çok fazla böyle beğendiğim, <clears throat> umut ettiğim, böyle çok mutlu, çok mülayim, yani çok sevecen bir insansın diye geçirdiği aklından. Ee, kolektifin e, niyetine bakım yapıyoruz bu arada. Hepsi sizinle birebir uyum sağlamayabilir. E, bilginiz olsun. Lütfen kendi hikayenize göre alın bizim söylediklerimizi. <clears throat> Yine aynı şekilde burada diyor ki e, yani seninle alakalı bir bitiş yaşadık. Büyük bir ihtimal <coughs> kolektifin enerjisinde ayrı ve küs olanlar var. Diyor ki seninle alakalı bir bitiş yaşadık ama ben tekrardan hayatımızda bir güneş doğmasını istiyorum diyor. Ee, çok fazla geçmişi düşünüyorum. Ee, seninle alakalı olan yaşamış olduğumuz bütün güzel günleri, işte onunla şöyle huzurluydum, şöyle mutluydum, şöyle güzel ilişkimiz vardı, işte bu, bu ilişkiyi ben bozdum dediği bir anda, bir evrede şu an kendini <clears throat> tamamıyla sorguluyor. Ee, sizin de bu arada böyle acaba ben yanlış kişiyi mi sevdim? Yani e, güvenmemem gerekiyordu, boşa mı güvendim? İşte onu sevmemem mi gerekiyordu dediğiniz bir durum varsa böyle bir enerjide çıkmışsınız. Çünkü diyor ki bu e, düşüncelerini aklından sileceğim. Evet, seninle alakalı çok fazla huzurluydum. Bu huzursuzluğu ben yaşattım. E, bu arada birçok kişi sanırım e, terk edilmiş. <clears throat> Bu şekilde bir enerji var yine. Ama diyor ki ben seninle yüz yüze bir geleceğim. Artık konuşmadığımız ne varsa, yani senden sakladığım, gizlediğim sırlar olabilir. Bu kendi hislerim olabilir, sana karşı hissettiğim duygular olabilir. Bununla alakalı e, ben seninle bir yüzleşeceğim. Yani açık konuşmak en doğrusu. Seninle e, güzel bir hesaplaşma yaşayacağım diyor. Çünkü size karşı çok fazla böyle sakladığı şeyler var. Bu diyorum yani sizden sakladığı bir his olabilir, işte bir olay olabilir, yani e, tepkinizden korkmuştur. Ama sizden sakladığı, gizlediği her ne durumlar varsa bununla alakalı size karşı e, bir <clears throat> dürüstlükle bir geleceğim. Seninle alakalı önce e, ilişkimizi netleştirmeden önce ya da bir barışma, bir birleşme yaşamadan önce bir yüzleşmek istiyorum. Bir yüz yüze oturup konuşmak, <clears throat> bir buluşmak istiyorum. Diyor ki benim arkamdan çok fazla gözyaşı döktüm biliyorum. Size haksızlık yaptığının bilincinde e, ben bunu fark ettim. Ama diyor ki ben artık daha olgun bakacağım. Yani ben evet evliliğe sıcak bakmıyordum, ciddi bir ilişkiye sıcak bakmıyordum. Bu yüzden senden kaçtım ya da işte sorumluluklarından kaçmış olabilir. Ama artık ben bir şekilde hayatımı bir düzene sokacağım ve senin e, benim uğrumda dökmüş olduğun gözyaşlarını mutluluk gözyaşlarına dönüştüreceğim diyor.
<clears throat> E, diyor ki burada aranızda bir takım sorunlar olabilir. Ailevi işte e, bir eş engeli olabilir ya da işte maddi sıkıntılar olabilir. Aranızdaki sıkıntılar, sorunlar her neyse e, sıkıntılarla, sorunlarla ben artık bir başa çıkacağım. Yani senin için bir cesaretleneceğim, bir güçlü, sana gerçek bir sevgiyle geleceğim. Sana artık huzur yaşatacağım. Çünkü sen bende iz bırakansın. Benim bütün hayatımda iz bıraktın diyor. Ee, biraz önce de dediğim gibi <clears throat> bir yüz yüze kavuşma yaşayacaksınız dedim. Yine aynı şekilde Turan kartıyla da e, bir buluşma yaşayacaksınız. Hayatınızda iyi yolunda gitmeyen iyi her neyse e, bununla alakalı her şey artık bir yoluna girecek. Yani diyor ki ben sana kendini prenses gibi hissettireceğim. E, <coughs> çünkü bir takım sıkıntılardan geçmiş. Yani bu ailevi olabilir, iş anlamında olabilir. Birçok sıkıntı yaşadım ama e, diyor ki ben artık seninle alakalı bir mutluluk yaşamak istiyorum. E, çünkü seni çok fazla güzel görüyor. Yani hayatında çok değerlisin. Böyle beni sevmiyor mu diye endişeye düştüğünüz durumlar varsa eğer her şey yoluna girecek. Çünkü sen benim için o kadar iyimsersin ve o kadar umut e, vaat ediyorsun ki geleceğe karşı. E, seni de aynı şekilde ben bir mutlulukla, bir umutla, e, yani seni etkisi altına alacak. Bu duygularla sana karşı artık bir net olacağım, bir geleceğim dediği bir enerjide. <coughs> Diyor ki ben artık e, bir fırsat bekliyorum. Yani sana bir şekilde geleceğim ama bununla alakalı bir adım bekliyorum. Çünkü seni çok fazla sahipleniyorum. Çok başarılı buluyorum. Sen çok dürüstsün. E, ben sana karşı bencillik yaptım. Evet biliyorum. Ama ben sana bir fırsatını bulduğumda en uygun zamanda bir adımla bir geleceğim dediği bir dönem var şu anda. <clears throat> Ee, biraz önce de dedim ya, aranızda bir aile, bir eş engeli olabilir ya da işte bu e, aileden yaşı büyük bir kadının işte aranıza girmiş olması olabilir. İşte aileden birisi sizi istemiyordur. E, ya da bir yasak ilişki vardır ortada. Bu kadının e, sözüne uydum, evet biliyorum ama ben artık bu kadının sözünü bir dinlemeyi bırakacağım. Ben artık sana karşı bir geleceğim diyor. Çünkü sen çok evlenilebileceğin bir kadınsın. Yani çok gözdesin, etrafında da çok gözde olduğunu biliyorum. Ee, ben artık senden bir emin olacağım. Ee, sana karşı kendimi, yani nasıl desem arkadaşlar, emin olmadığınız her ne varsa artık diyor ki ben e, sana karşı artık emin duygularla geleceğim. Yani sadakatli olacağım, e, sana karşı bir güven vereceğim. E, <clears throat> yine aynı şekilde Sana karşı e, hislerimi bir belli edeceğim. Gizlediğim, sakladığım ne varsa. Benim için çok fazla emek verdim biliyorum ama bu emeklerinin karşılığını artık alacaksın. Yani ben de sana e, emeklerinin, emeklerin boşa mı çıkmış dedirtmeyeceğim dediği bir dönemde. E, yine aynı şekilde diyor ki açılmayan her ne kapı varsa ben artık ikimiz için o kapıları bir açacağım diyor. Yani arkadaşlar burada e, anladığım kadarıyla aklımızdaki kişiler artık bir kafasına net bir şekilde oturtmuş bütün duygularını, size karşı yaptığı haksızlıkların farkında ve artık size karşı bir adım atmak için geliyor. Hazırlıklı olun. E, kolektif kız da olabilir, erkek de olabilir. Ben kızlar <laughs> demeyi tercih ediyorum. Lütfen erkek izleyenlerimiz varsa <laughs> yanlış anlamasınlar. Ama aklımızdaki kişi artık net bir şekilde bir şeyleri kafasında oturtturmuş. Bize karşı net bir adımla geliyor. Hayatımızda güneş doğacak diyor. Aldık, kabul ettik. Öyle de oldu. İyi akşamlar.